Ay ne kadar güzel bir gün. Açayım da telefonuma bakayım. Evet, koltuğuma oturayım. Telefonuma bakayım. Uzun zamandır bakmamıştım. Neler oluyor bakayım. Aa, haber buldum. Haberi izleyeyim de neler olmuş dünyada bakalım. Aa hayır, deprem olmuş. Nerede olmuş bakayım? Malatya'da olmuş. Hatay'da olmuş. Kırıkhan'da olmuş. Bir ülkemizde birçok kişiyi kaybetmişiz. Onlara hemen bağış yapmalıyım. Yardım etmeliyim. Kapımdan çıkayım. Evet, bagajıma doğru gideyim. Evet, bagajımı açayım. Arabama bineyim. Evet, hemen markete gideyim. Evet, geldim. Hemen gidip alışveriş yapmalıyım. Evet, araba alayım. Şimdi onlar aç kalmaması için cips alayım. Gofret Evet, aldım. Şimdi vitamin alsınlar. Evet, aldım meyvede. Pizza alayım, yesinler orada. Evet, buradan içecek alayım. Evet, şimdi buradan da bir tane alayım. Süt alayım, orada içerler. Evet, alışverişim bitti. Hemen kasaya gideyim. Bu hanımefendi, buraya geçer misiniz?
Tabii efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şöyle geçeyim, buyurun.
Geçtiniz mi hanımefendi?
Evet, geçtim. Toplamda 250 lira tuttu efendim.
Tabii efendim, vereyim size şöyle.
Teşekkürler, iyi günler dileriz. Buyurun, şuradan alabilirsiniz.
Rica ederim. Size de görüşürüz.
Görüşürüz.
Hemen kutumu aldım. Bagaja koyayım. Evet, koydum. Şimdi araba binip gidebilirim. Evet, bagajımı arabaya bırakayım. Evet, bagajımı da kapatayım. Evet, şimdi evime gidip kıyafetlerimi giyip... Evet, evime geleyim. Evet, hemen kutumu alıp araba binip kargocuya gideyim. Evet, hemen bagajımı açıp arabamı binmeye. Evet, açtım, bagajımı koyayım hemen. Evet, arabamı binmiş. Evet, hemen kargocuya gitmeliyim.
Evet, arabamı park edeyim şöyle. Tamam. Alayım kutumu. Hoş.
Hoş geldiniz efendim.
Hanımefendi ben...
Hoş geldiniz efendim. Buyurun, yardım etmek için mi geldiniz? Yani bağış yapmak için mi? Yoksa kargonuzu almak için mi geldiniz efendim? Bunu bilgisayarıma gireceğim de söyler misiniz?
Hanımefendi, ilk başta sözünüzü kestiğim için özür dilerim. Ben yardım için gelmiştim. Bunu alabilir misiniz?
Tabii efendim. Teşekkür ederiz. Bu arada buraya bağış için gelen çok az insan var.
Ne demek, bugünleri için geldik biz. Neyse hanımefendi, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Siz de efendim, görüşürüz.
Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. 2023'teki olan depremi hala unutmadık. 6 Şubat depremi. Elimizden gelen kadar bağış yaptık. Ama birçok kişi hayatlarını kaybetti. Arkadaşım da burada. Bir şey demek ister belki.
Evet arkadaşlar, 6 Şubat depremini hala anıyoruz ve hala böyle olaylar yaşıyoruz maalesef. Ama siz yardım etmeyi, iyiliği asla unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.